Bugün benden bunu yapmamı istemişsiniz. Yani P U B G çekmemi istemişsiniz. Şimdi çekiyorum abi. Atlayalım. Ben pek oyunu bilemedim şu an. Yeni oynadığım için. Abim hesabıydı ama ben şimdi geldim yani. Abim bana oyunu tanıtmadığı için ben de böyle oynadım. Belki ben de gelişirim. Abim neler almış be. Baksana. Bende yok abi. Dal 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 dal. Oyuna bak kasıyor ya. Bir zaten işi uçakta böyle oluyor. Aha neydi? Neydi? Ne sekiz. Tamamdır, hemen şöyle koşalım gidelim. Zırha gel be. Biri şimdi bizi yakalarsa. Evet arkadaşlar, bizi biri, biri bizi yakalarsa gideceğiz. Çünkü silahımız yok abi ya. Ne kadar kötü bir şey. Keşke şeyli olan yerlere atlayalım. Yes. Arkadaşlar dediğim gibi bildirimleri açıp abone olup bir de like atmayı unutmayın. Evet şimdi bakalım. Oha ev bulduk, hemen şöyle gideceğiz. Aha. Oha internet kesintisi oldu. Çok gibi ya. Aha herkes can çekişi. Alparslan ben. Şöyle gidelim. Aç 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 aç. Ya boşa bir şey vereceksiniz, ben buraya neden geldim? Arkadan yediğimiz gibi biz de biteceğiz artık. Evet bittik. Arkadaşlar şimdi bittik ya. Aha evler, vallahi ben bu adamı geberteceğim abi. Vallahi ben bu adamı geberteceğim ya. Abi ne sıkıyor ne? Bir silah bulamadık arkadaşlar. Aga iyi yer atlıyor keşke. Bu, bu da değil anne. Bana güçlü bir silah lazım ya. Bir silah yok. Yok. Nasıl çıkarım ben bunu? Nereden? Nereden?
Evet. Aha. Burada da var. O da çıkmayacak kesin. Yele. Ya ben abi yeleği ne yapayım? Bana silah lazım. Bana silah lazım bir kere. Yok. Abisi. La seksen üç kişi var. Leş sıfır ya. Bir silah bulabilsek keşke. Bakalım bir tane var. Aga yok. Takım arkadaşımız ölmüş. Baş sağ olsun. Zaten ölüyor her zaman. Da. Zıplayamıyoruz abi. Aha, tamam. Ama burada bir bulursam şeyler tamam olur abi. Ben bir durdurayım bir bakalım, silah bulursam geri geleceğim. Onu kastı.